Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son günü ama ayın da ilk gününde yine birlikteyiz. Ben yine teşekkür ederek başlayacağım. Yine yüzüm gülüyor. E, çünkü dün de ailemizde e, yine bir sürü e, aile ferdimiz katıldı. E, beni en çok mutlu eden cümlelerden biri de e, en kısa zamanda yüz bin olacağız, iki yüz bin olacağız şeklinde de yorumlar gelmesi. Bu olacaksınız değil, olacağız denilmesi benim için çok önemliydi. E, demek ki gerçekten e, sahiplenilmiş, e, sahiplenilmişiz. Bu da beni çok mutlu etti. Siz ne dersiniz Murat Bey?
Ee, doğru, bir kere o sahiplenme duygusu bizi de çok mutlu ediyor. Ee, hepsini dostumuz olarak görüyoruz zaten.
Evet.
Bir de benim bir gözlemim var. Ee, ben sadece sayısala değil, bir de niteliğe bakıyorum. Çok nitelikli bir izleyici kitlemiz var. Müthiş sorular soruyorlar.
Kesinlikle.
Ee, bir hata yaparsak onu hemen düzeltiyorlar. Son derece dikkatli ve nitelikli bir izleyici kitlemiz var. Hep dediğim gibi bir ülkede eğer sen finansal okuryazarlığı arttırmazsan o ülkede demokrasi talebi oluşmaz. O ülkede ekonomik kalkınma oluşmaz. O ülkede işte hukuk talebi olmaz. E, bu finansal okuryazarlık, yani insanlar başlarına ne geldiğini ve ne gelebileceğini anlarlarsa iktidarlar da yöneticiler de ayaklarını ona göre e, denk almak zorunda kalırlar. Biz de zaten e, Türkiye'de demokrasiyi ve ekonomik kalkınmayı desteklemek için bu yayınları yapıyoruz.
Evet.
O yüzden e, sadece sayısal olarak değil, nitelik olarak da muhteşem bir kitlemiz var. Herkese teşekkür ediyorum. Yani iki üç günde böyle bin abone kolay değil.
Evet. Evet. Peki o zaman ekonomi gündemine bakalım. E, S and P kredi notumuzu değiştirdi. Duran'dan pozitife çevirdi. E, arkasından e, Mehmet Şimşek'ten de açıklamalar geldi ama Mehmet Şimşek'in açıklamaları sadece bunlarla sınırlı değildi. Ben başka bir şeyle başlamak istiyorum. Mehmet Şimşek ayrıca şöyle de dedi. E, K D V, Ö T V gibi enflasyon arttıran vergi artışlarını tekrarlamayacağız dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Ben izleyicilerimize de sormak istiyorum Murat Bey. E, bu açıklama hakkında ne düşünüyorlar acaba? Gerçekten böyle mi? Daha geçtiğimiz hafta aslında Ö T V'nin ne kadar artacağını falan yayınlarımızda da konuştuk. Her yerde de konuşuldu. İnanıyorlar mı, inanmıyorlar mı izleyicilerimiz? E, bunu yoruma yazarlarsa seviniriz. Ayrıca e, verginin tabana yayılması konusunda çok ciddi adımlar atacağız. Hummalı bir reform çalışmamız da var dedi. Nedense e, tabana yayılan, yani bize yayılan tek şey e, borç gibi geliyor ama izleyicilerimiz yorum yaparlarsa seviniriz.
Şimdi Ebru burada,
Peki sizin yorumunuzu alalım. Siz ne diyeceksiniz?
şimdi bir kere burada çok ciddi bir hata var. Vergiyi tabana değil tavana yayacaksın. O vergi ödemeyen imtiyazlı zümre var ya, o imtiyazlı zümreye yayacaksın.
Evet.
Benjamin Franklin'in bir lafı vardır. İşte vergiden ve ölümden kaçınılamaz der. Türkiye'de tamam hepimiz eşitiz, ölümden hiçbirimiz kaçamıyoruz ama vergiden kaçınan imtiyazlı bir zümre var.
Hı hı.
İşte aslında monarşilerde de mesela krallar vergi ödemiyor. Tam tersine vergi topluyor. Yani senin benim cebimdekini kendi cebine atıyor. E, diktatörlüklerde de öyledir. Bir ülkede e, vergi adil olmalı. Şimdi bir devletin yıkılmasının en temel sebebi yanlış vergi politikalarıdır. Fahiş vergi toplarsa halk itiraz eder, devlet meşruiyetini kaybetmez, hatta ayaklanmalar çıkar, devlet yıkılır. Ya da yetersiz vergi toplarsa bu sefer devlet fonksiyonlarını yerine getiremez. İşte askeri güvenlik, emniyet vesaire gibi gene yıkılır. O yüzden vergi politikası böyle kıldan ince, kılıçtan keskin, bıçak sırtı bir politikadır. Fazla da olmayacak, eksik de olmayacak. Şimdi fazla olmaması için ama yapman gereken şeyler var. Birincisine israf yapmayacaksın. Yani öyle itibardan tasarruf olmaz falan filan diye sen israf yaparsan e mecbur bu parayı bir yerden bu parayı bir yerden bulacaksın.
Evet, doğru.
Nereden bulacaksın? Devletin eğer Arabistan'da olduğu gibi e, yer altından çıkıp aslında halkın olması gereken ama bir takım e, şeyhlerin, şeyh, kralların bilmemlerin üstüne oturduğu hazır nakit kaynak varsa onu satıp finanse edebilirsin. Ama Türkiye gibi böyle hazır satacağı kaynağı olmayan ülkelerde birileri üretecek, çalışacak, vergi verecek. E sen o vergiyi böyle israf edersen, bununla e, tantanalı bir hayat, şatafatlı bir hayat yaşamaya kalkarsan vergi yetmez. Vergi yetmeyince ne yaparsın Ebru? Para basarsın. Önce borç alırsın. E, borcu da aldığın gibi ödemiyorsun ki. Borcu da faiziyle ödüyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla e, hani üretime yönelik işler için borç almak ayrıdır ama şatafata yönelik borç alırsan o gelecek bir gün ödeyeceksin. E ödeyeceğin zaman ne yapacaksın? Mecbur vergi arttıracaksın. Şimdi vergi arttırdığın zaman halkın tepkisinden korkan iktidarlar enflasyon yaratır.
Evet.
Enflasyon iktidarlar tarafından bile isteye tahammüden yaratılan en sinsi vergidir. Şimdi bunu halk bilmediği müddetçe gider kasaba kızar, bakkala söylenir, ev sahibine küfreder. İşte iktidar bu algıyı pekiştirmek için soğan patates deposu basar, hain müteahhit, gaddar ev sahibi, vicdansız ev sahibi der. Ama işin asıl kendi kabahati olduğunu halktan kolayca gizler. Ve halkın da yeterli finansal okuryazarlığı yoksa e, en nihayetinde e, bu tuzağa düşer, tepkisini doğru yöne yönlendirmez ve e, maalesef iktidar istediği gibi e, halkı sömürmeye, kaynakları e, heder etmeye şey yapabilir.
Evet. Peki gelelim o zaman S and P'ye. E, Türkiye'nin kredi notu görünümünü durağından pozitife çevirdi. Arkasından bir de açıklama geldi tabii. Açıklamada da şöyle deniliyor. Eğer cari açık daha hızlı düşerse, dolarizasyon azalır ve döviz rezervleri de güçlenirse notu bir kademe arttıracağız deniliyor. Arkasından Mehmet Şimşek de bir açıklama yaptı. E, o da diyor ki attığımız adımlar karşılık buluyor. Orta vadeli programımıza Güven artıyor dedi. Tabi bu arada izleyicilerimize şunu da hatırlatalım. Yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelebilmemiz için daha dört kademe e, yükselmemiz gerekiyor. Bunu da hatırlatmada fayda var diyelim. Hem e, bu Duran'dan pozitife e, çıkmayı nasıl değerlendirirsiniz? Ayrıca gerçekten atılan adımlar karşılık buluyor mu? Orta vadeli programa güven arttı mı gerçekten? Güveniyor mu herkes hem içeride hem de dışarıda orta vadeli programa?
Şimdi e, orta vadeli programa güven olsaydı Türk, yani son altı aylık gelişmeler yaşanmazdı. Bak dün gene e, kurları düşürmek için bir şeyler yapıyorlardı. Bir miktar düşmüştü.
Evet.
Bugün dünkü seviyenin üzerinde. E, şimdi e, eğer Özgür ekrana verebilirse Mahfi Hoca bir e, tablo yapmış, paylaşmış. Bu e, çeşitli e, not verme veya değerlendirme, ekonomiyi değerlendiren çeşitli kuruluşların e, Türkiye'ye verdiği notlar. Dikkat ederseniz burada yeşil hat, yani kaçıncı satır? on dördüncü satır. E, ciddi firmalar, e, fonların yatırım yapabilmesi için gerekli olan yasal alt limit. Türkiye'nin daha orada çok yolu var. E, fakat Türkiye'nin e, son dönemde yaptığı işte rasyonel politikalara döneceğiz. Yani tırnak içerisinde akılsız politikaları terk edeceğiz söylemi. İşte faizleri arttırması e, ve kurlara böyle yavaş yavaş yol vermesi bir miktar e, en azından bu hocaların görünümü değerlendirmesine yol açtı. Ama bu işlerin tabii öyle kolay olmadığını biliyoruz. E, ve ağırlıklı olarak bu fonlar, daha doğrusu bu tabloları dikkate alan fonlar sıcak para fonları. Yani parasal yatırım yapıyor, giriyor senden tahvil vesaire alıyor. Türkiye'ye onların çok büyük bir faydası yok Ebru. Türkiye için asıl doğrudan yatırım yapacak yabancılar gerekiyor. Yani fabrika yapacak, işte Türkiye'de otel, motel yapacak, para kazanacak işler, bak altyapıda değil. İşler yapacak yabancılar gerekiyor ki onların harekete geçmesi için bambaşka şartlar lazım. Onlar da Türkiye'de şu anda yok. Belki bu miktar para akışının önünü açabilir ama Türkiye şu anda hala çok riskli bir ülke.
Evet. Peki, e, Mehmet Şimşek'in açıklamaları tabii bununla da sınırlı değil. Bir de iş dünyasına da seslendi. E, iş dünyasına seslenmek istiyorum, iş alemine seslenmek istiyorum dedi. Önümüzdeki dönemde iç talep yavaşlayacak. Mutlaka dış pazar arayışına girsinler dedi. Peki iç talep e, yavaşlayacak, bunu bize biraz anlatır mısınız? Hani bunun karşılığında biz neler yaşayacağız? Bir de e, dış pazar arayışına girsinler demek kolay da hani mevcut şartlarla e, dış pazarda kendimize biraz daha yer açabilecek miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi iç talep yavaşlayacak demek, ben e, halkın elindeki geliri alacağım. Bunu vergi olarak alırım. E, zam yapmam veya yapılan zamları işte vergiler olarak yani vatandaşın elinden alırım. Dolayısıyla içeride talep yavaşlar. Bu enflasyonla ilgili yanlış bir kanı. E, e, talebi yavaşlatarak enflasyonu düşüremeyeceğini defalarca anlattım senin programında. Tekrar söyleyeyim. Eğer talep düşürse e, ve firmalarda ihracata yönelemezse e, yapacakları şey üretimi düşürmektir. Üretim düşürüp fiyatı arttırmak diye bir e, çözümle karşılaşırız. Bu da enflasyonu daha da arttırır. Şimdi içerideki üreticiler zaten dışarıyla rekabet edemiyor. Niye rekabet edemiyor? Çünkü enflasyon yüksek, kurlar enflasyona paralel gitmiyor. Herkes, her iş adamı ihracat yapmak ister. Ama adam ihracat yapamıyor ki. Fiyat tutturamıyor, kalite tutturamıyor. Şimdi ihracat yapabilmen için bir kere şunu söyleyeyim. Türkiye'de nitelikli işveren yok. Ne demeye çalışıyorum? Yani dünyada marka yaratabilmiş, yarattığı markayı vazgeçilmez yapabilmiş ve mesela bir iPhone, bir ne bileyim Samsung ya da bir Mercedes yapabilmiş bir iş adamımız yok. Yani orada fiyat talep ilişkisi kopar. Yani sen fiyatı yüksek de yapsan insanlar talebi sürdürür. Türkiye genellikle fasoncu bir ülke. E, rakipleri de işte Bangladeş, Mısır, Cezayir, e, Vietnam gibi ucuzcu ülkeler.
Evet.
E, dolayısıyla sen fiyat tutturamadığın anda bir anda ihracatta pazar kaybediyorsun. Şimdi gene senin programında defalarca söyledim. Bu fiyat tutturamama, yani döviz kurlarının yerli yerinde olmaması yüzünden aynı zamanda şeyde de fiyat tutturamıyorlar. İç pazarda da fiyat tutturamıyorlar. İthal mallar ucuz geliyor. Dolayısıyla şimdi sen vatandaşın bir taraftan talebini kısar ama bir taraftan e, ihracatın önünü açacak, ithalatı daraltacak kur politikalarını uygulamazsan olacağı şudur. E, içerideki üretici batar, kapanır ve üretim gücümüzü kaybederiz. Kaybedilen üretim gücünü yerine koymak çok zordur hep.
Hı hı. Evet. Evet, yavaşlayacak deniliyor. İç talep yavaşladı. Dış pazarda bulunamazsa eyvah, o zaman bizim işimiz gerçekten, evet, gerçekten çok zor.
Yandı gülüm keten helva.
Peki son olarak kısaca da şunu sormak istiyorum. Ee, geçtiğimiz haftalarda Amerika'nın e, bize bir yaptırımı olabilir mi? İşte Hazine Bakanlığı'ndan birileri gelecek. Hem Rusya ile hem de Hamas'la Türkiye'nin diyalogları ile ilgili görüşmeler olacak denilmişti. Ee, Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan bir yetkili de buraya geldi. Ee, hem e, dışarıdaki basında yer almış hem de e, burada haber yapılmış. E, şöyle deniliyor, e, Yani bundan sonra yaptırımlar kapıda, hem e, bazı firmalara, bazı şirketlere yapılabilir hem de Türkiye'ye yapılabilir e, şeklinde açıklamalar var. E, yani kara listeye de alınabilir bazı şirketler deniliyor. E, zaten gri listedeyiz, işte dışarıdan para arıyoruz, bilmem ne, içerideki durumumuz malum. Bir de Amerika'dan böyle bir yaptırım gelirse, ki bu yaptırımları çok konuştuk, işte Halkbank'ı konuştuk daha önce, bir sürü şeyi konuştuk, hep buzdolabında bekletiliyordu diyorduk. Şimdi bir de üstüne bu gelirse ne olur, ne dersiniz?
Şimdi e, bu çok aslında bizde kamuoyuna çok yansımadı ama çok vahim bir gelişme. E, bu İsrail e, Hamas çatışmasından, daha doğrusu İsrail'in yaptığı terör operasyonundan dolayı e, Hamas para ihtiyacını Türkiye gibi ülkelerde karşılayabilir.
Evet.
Türkiye'den para ve finansman temin edebilir diye bir şey var. Amerika bunu engelleyecek, engellemek istiyor. İkincisi, Türkiye e, Rus yaptırımını de, deldiği düşünülen ülkelerden biri. E, Amerika bunu da engellemek istiyor. Ben delerim ne olur derseniz işte Halkbank'ın başına gelenler olur. Yani şu anda etrafımızda üç dört tane böyle sorunlu coğrafya var. Rusya, İran, şimdi bir de e, bu Hamas meselesi çıktı. Bu çok riskli bir iş Ebru. Ee, sadece yaptırım uygulanması değil. Şimdi bak, Türkiye finans bulmak istiyor. Ama Türkiye'ye kim para yatırabilir? Yani sen gri liste olarak, gri listede yer alan bir ülke olarak yatırılan para adamı da gri listeye çeker. Yani biri gri listedeki bir ülkeye para yatırıp çıkarıyorsa F B I veya işte neyse C I A o adamı da takip etmeye başlar. Kim buna girer ki?
Evet.
O yüzden Türkiye'yi acilen gri listeden çıkarmak lazım. Rusya, İran ve Hamas gibi yapılarla ticareti de mümkün olduğu kadar dikkatli yapmak, mümkünse hiç yapmamak gerekir.
Evet. Peki bugünü de böyle kapatalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.